Merhaba, herkese iyi günler. Operatör Doktor Tayfun Demirel, kulak burun boğaz hastalıkları uzmanıyım. Evliyim, iki çocuk sahibiyim. Mesleğime özel muayenehane hekimi olarak devam etmekteyim. Özellikle çocuk, bebek ve erişkin hastalarda kulak burun boğazla ilgili sıkıntılarına çare bulmaya çalışıyorum kliniğimde. Bugün bebek melekleri için hastalarımın en çok sorduğu, merak ettiği sorulara cevap vermeye çalışacağım. Birinci konumuz gebelerde burun tıkanıklığı veya gebelerde kokuya hassasiyet olacak. Özellikle gebe kaldıktan sonra kadınların hormonal dengesi ciddi olarak değişmektedir. Progesteron hormonunun artmasıyla birlikte gebelerde vücutlarında çeşitli değişiklikler olur. Bunların buruna yansıyan kısmı ise burun içini döşeyen mukoza dediğimiz yapının ödemlenmesi, yani şişmesi, kabarması ve bu da burun içinde bir tıkanıklığa yol açmaktadır. Özellikle gebelerde progesteron hormonu ile birlikte burun akıntısı, geniz akıntısı, burunda kaşıntı gibi alerjiye benzeyen şikayetler de yoğun olarak görülmektedir. Hamileliğin özellikle 3. trimesterında bunu daha yoğun görmekteyiz. Bu durumlarda hastalarımıza yardımcı olacak bazı ilaçlarımız veya spreylerimiz mevcuttur. Fakat bunları mutlaka doktor kontrolünde kullanmalarını öneririz. Çünkü gebelik sırasında bazı ilaçlar fetüste yan etkiler veya toksik etkiler oluşturabilir. Özellikle burada bahsetmek istediğim burun açıcı spreyler, Otrivin, Iliadin gibi spreyleri kesinlikle önermemekteyiz. Bu hem plasentanın kan akımını yavaşlatmakta hem de hastaların burun içindeki mukozalarında tahribata yol açmaktadır. Böyle bir sıkıntı yaşayan gebe hastalarımız veya danışanlarımız mutlaka kulak burun boğaz hekimlerine başvurup bu konuda yardım alabilirler. Gelen bir diğer soru da özellikle gebelikte koku hassasiyeti. Koku hassasiyeti normalde kişiden kişiye göre değişkenlik gösterir. Her insan nasıl aynı şekilde duymuyorsa, aynı şekilde göremiyorsa koku alma da insandan insana göre değişmektedir. Fakat gebelikle birlikte özellikle hormonal değişimler sonrası koku hassasiyeti, kokuya karşı bulantının artması, öğürme, mide şişkinliği, gaz artması veya vücudunda ödem toplanması gibi yaygın olarak gördüğümüz şikayetler mevcut. Kokuya karşı hassasiyet de özellikle ilk trimester, yani ilk 3 ay yoğun bir şekilde yaşamaktayız. Bu tamamen hormonların, özellikle progesteron hormonunun ciddi artması sonucu ortaya çıkmaktadır. Bu konuda da hastalara tabii ki tavsiyemiz mümkün olduğunca kendisini irite eden kokulardan uzak durması. Çünkü bu çok bulantı kusmayı tetikler. Özellikle gebelerde çok kusma varsa su kaybı çok fazla olur. Bu da fetüsün amniyotik sıvısını etkileyebilir ve fetüs hareketlerini azaltabilir. O yüzden özellikle çok bulantı kusması olan hamilelerin mutlaka sıvı düzenlemesini çok iyi bir şekilde yapmaları gerekmektedir. Bu konuda da
Mutlaka kadın doğum hekimlerine ve kokuyla ilgili gerçekten çok ciddi sıkıntıları olanlar da kulak burun boğaz hekimlerine danışabilir.
Bebek melekleri için biraz da çocuklardan ve bebeklerden bahsedelim. Yeni doğan bebeklerle ilgili annelerin en çok sorduğu soru: hocam işitme ile ilgili bir sıkıntımız var mı? İşitme kaybımız var mı? Acaba etkilenmiş midir? Hamilelikte şu ilacı kullandım, çocuğum küvezde kaldı, erken doğum oldu, bunlara bağlı bir işitme ile ilgili sıkıntı olabilir mi? Soruları meslek hayatımda en çok karşılaştığım sorulardan bir tanesi. Özellikle yeni doğan bebekler sese karşı doğduklarından itibaren hassastırlar ve de tepki verirler. Özellikle yeni doğan hareketlerinin irkilme hareketi, sese karşı irkilme hareketi doğar doğmaz yaptığımız ilk testlerden biridir. Günümüzde Türkiye'de özellikle yeni doğan bebekler hastaneden daha taburcu etmeden mutlaka işitme tarama testleri yapılmaktadır. Bu otoakustik emisyon dediğimiz tarama testlerinden geçen bebekler genelde iç kulak sağlıklı olarak addedilir ve bu şekilde herhangi ekstra bir tetkik yapılmaz. Fakat yoğun bakımda kalmış, küvezde kalmış, erken doğum olmuş, tiroid hormonları ile ilgili sıkıntıları olan veya gebelikte annenin bazı antibiyotikleri kullanmış olması çocuklarda işitme kaybı riskini arttırmaktadır. O yüzden yeni doğan bebeklerde mutlaka tarama testinin yanında BERA dediğimiz bir miktar uyku sırasında veya uyutularak yapılan özel işitme testlerini yaptırmaktayız riskli hastalarda. Çocuğunuz doğduktan sonra özellikle yüksek sese karşı irkilmesi varsa, yüksek sese karşı kafa çevirme, oraya doğru yönlenmesi varsa genel anlamda işitmesiyle ilgili pek bir problem yok diyebiliriz. Ama demin bahsettiğim konularla ilgili bir altyapısı, risk faktörü varsa mutlaka bir kulak burun boğaz hekimine muayenesini yaptırıp gerekirse işitme testi yapılması çok çok hayatidir. Çünkü bebekler duyduğu ölçüde konuşmayı öğrenir ve beyin plastisitesi özellikle 3 yaş civarında bitmektedir. Yani bir bebek 3 yaşına kadar eğer hiç duyamıyorsa bundan sonra konuşmayı öğrenmesi hemen hemen imkansızdır. O yüzden de anneler, öğretmenler, kreş öğretmenleri bu konuda çok dikkatli olup çocuklarıyla ilgili bir şüpheli durum varsa işitmesiyle ilgili mutlaka ve mutlaka bir kontrolünü yaptırmaları gerekmektedir. Türkiye Cumhuriyeti'nde yeni doğan çocuklar hastaneden taburcu edilmeden önce mutlaka ve mutlaka otoakustik emisyon dediğimiz tarama testi, işitmeyi tarama testi yapılmaktadır. Fakat olur da test atlanmıştır veya yapılmamıştır veya çocuk yoğun bakımda yattığı için başka önemli sorunları olduğu için, küvezde beklediği için bu test unutulmuştur. Mutlaka hatırlatmalarını veya çıktıktan sonra da tekrar dönüp mutlaka bu testi yaptırmalarını öneririz. Çünkü işitme kayıpları çocukların ileriki yıllarda akademik hayatları, konuşma şekillerini ve sosyalleşmesini ciddi olarak etkilemektedir. Bu yüzden işitme taraması bizim için hayatidir. Bu defa da annelerin en çok sorduğu sorulardan ikincisi, yeni doğan bebeğimin burnu devamlı tıkalı, bir türlü açamıyorum, ne yapmam lazım? Yeni doğan bebeklerin mukozaları, yani burun içini döşeyen doku yetişkinler kadar dirençli, yetişkinler kadar güçlü değildir.
Özellikle çok hassas bir mukozaları vardır ve ısıya, neme karşı çok duyarlıdırlar. Anne karnındayken zaten belirgin bir nem ortamı, sıvı ortamı ve ısı ortamında çok rahat bir şekilde yaşarlarken dışarı çıktıktan sonra çok farklı fiziksel ortamlarla karşılaşmaktadırlar. Özellikle burada ilk belirteceğim şey, bir bebeğin ideal uyku sıcaklığı 21-22 derecedir. Özellikle bebeğim üşüyor, kat kat giydireyim, kaloriferi iyice yakayım, aman üşümesin, hasta olmasın davranışları veya istekleri gerçekten çok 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 yanlıştır. Bebeklerin ideal uyku sıcaklığı 21-22 derece olmalıdır. Özellikle odanın nemi de %45-%50 civarında olmalıdır. Mutlaka çocuklar veya bebekler uyumadan önce odanın iyice havalandırılıp çok halılı, yünlü eşyaların odada bulundurulmaması çok önemlidir. Özellikle kış dönemlerinde kalorifer yandığı zaman ortamın nemi ciddi olarak düşmektedir ve sıcaklık genelde evlerde 26-27 derece, 28 derecelere kadar çıkmaktadır. Çocuklar veya bebekler üşümesin diye anneler de bunu özellikle arttırmaktadırlar. Bu yüzden de çocukların mukozalarında, yani burun içini döşeyen dokuda ciddi kuruluk, kabuklanma meydana gelmektedir. Bu da çocuklarda burun tıkanıklığına yol açmaktadır. Burun tıkanıklığı da huzursuz bir uyku, sabah öksürükle uyanma, ciddi burun tıkanıklığı ve uyku kalitesinde düşüklük. Tabii burun mukozaları ciddi kuruduğu zaman dışarıya karşı dirençleri de azalır ve enfeksiyonları daha rahat yaşamaya başlar çocuklar. Özellikle evde bir okulda giden, kreşe giden abi, abla varsa onların getirdikleri enfeksiyonla küçük bebekler çok rahat hasta olabilmektedirler. Bu tip durumlarda biz özellikle bir 3 haftayı geçen burun tıkanıklığı yaşıyorsa bebeğiniz, mutlaka bir kulak burun boğaz uzmanına burun içini muayene ettirmeniz iyi olur. Burada annelerin en sık kullandığı işte deniz suyu damlaları, okyanus suları gibi uygulamalar var ama özellikle bu serum fizyolojik tarzı damlalar çok miktarda kullanıldığı zaman burnu kurutmaktadırlar. Bu kuruluk da yine tıkanıklığı arttırmaktadır. O yüzden mutlaka ve mutlaka çocuğunuz, bebeğiniz ciddi bir burun tıkanıklığı yaşıyorsa öncelikle bir kulak burun boğaz hekimiyle görüşüp onun muayenesini alıp ondan sonra çocuğa uygun tedaviyi veya uygun ortamı sağlamaya çalışmak lazımdır. Burun tıkanıklıkları küçük bebeklerde özellikle bir süre tıkandıktan sonra anneler şöyle bir panikle geliyor. İşte geniz eti mi büyüdü, çocuğumun alerjisi mi var veya burun içinde anatomik bir sıkıntısı mı var? Bunları anlamanın tek yolu tabii ki muayene etmektir ama özellikle yeni doğanlarda geniz eti büyüklüğü görmeyiz. Veya o kadar küçük çocuklarda daha bağışıklık sistemi çok gelişmediğinden alerji gibi durumlarda özellikle solunum alerjisi çok görmeyiz. Küçük çocuklarda ilk bir aylıklarda özellikle yeni doğanlarda en sık burun tıkanıklığının sebebi ortam ısısının ve ortam neminin uygun olmayan şartlarda olması ve buna bağlı olarak da çocuğun, bebeğin mukozalarının kuruyup burunda ciddi kabuklanma veya kuruluk oluşmasıdır. Bunun da çözümü çok basittir. Bu tip sıkıntılar yaşayan danışanlarımız ve hastalarımız mutlaka kulak burun boğaz hekimlerine başvurmalıdır. Bugünkü sohbetimizin eve götür mesajı şu olsun. Özellikle yeni doğan bebeklerde anneler burun tıkanıklığı konusunda bunu açmak için çok miktarda deniz suyu, Okyanus suyu gibi spreyleri veya damlaları çok yoğun bir şekilde kullanmayın. Çünkü bu çocuğun normal fizyolojisini bozmaktadır. Burada eğer böyle bir sıkıntı yaşıyorsanız bakacağınız ilk şey odanın sıcaklığı ve nemidir.